Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aydınlanma çağını işleyeceğim. Aydınlanma çağına baktığımızda bu dönemde reformun etkisiyle yıkılan skolastik düşüncenin yerine 17. ve 18. yüzyıllarda akıl, bilim, gözlem, deneyin ön plana çıkması, yani pozitif bilimlerin ön plana çıktığını göreceğiz. Peki skolastik düşünce reformla yıkılınca aydınlanma çağı nasıl ortaya çıktı? Skolastik düşünce kilisenin baskısıyla oluşan bir düşünce sistemiydi. Kilisenin emir ve yasaklarının dışına çıkılarak bir akılcı, bir bilimsel çalışma yapılamıyordu. Ancak reform hareketleri sonrasında bu düşünce yıkılınca, eğitimin içerisinden kilisenin etkisi çıkarılınca arkadaşlar biz şunu göreceğiz. Avrupa bir anda aydınlanma çağına girdi. Yani akıla, bilime, gözleme, deneye önem vermeye hızlı bir şekilde başlamıştır. Avrupa'da bilim ve teknoloji gelişmelerinin önü açılmıştır böylelikle. Fizik, kimya, astronomi ve tıp gibi alanlarda önemli çalışmalar yapılmıştır. İnsan hayatını kolaylaştıran gelişmeler olmuştur. Aydınlanma çağının ünlü düşünür ve bilim insanları kimlerdir dediğimizde Jean-Jacques Rousseau ilk olarak karşımıza gelecektir. Sosyal bilimler adına çalışmalar yapmıştır. Yani toplum hayatını ilgilenen, toplumsal gelişmeleri ilgilenen eserler vermiştir. Galileo geliştirdiği bir teleskopla uzayı inceledi. Güneş sisteminin merkezi dünya değil, güneştir. Güneş dünyanın etrafında değil, dünya güneşin etrafında dönüyor demiştir. Kopernik güneş sisteminin varlığını ispatlamıştır. Gezegenlerin varlığını ispatlamıştır. Arkadaşlar, Newton evrensel yer çekimi kanununu keşfetmiştir. Yani yerin çekim kuvvetini Newton ortaya koymuştur. Mozart baktığımızda müzik alanında eserler vermiştir. Bizim için önemlidir. Mozart'ın premierini 1782'de yapan meşhur Saraydan Kız Kaçırma operası Türk müziğinin etkilerini hissettiriyor arkadaşlar. Bu operada Selim Paşa ve Harem Ağası Osman'ın Topkapı Sarayı'nda zorla tuttukları İspanyol Lady'si Kontez'in nişanlısı Belmonte ve uşağı Pedrillo tarafından kaçırılması girişimini anlatıyor arkadaşlar bu operasında. Bir de hepimizin bildiği o meşhur Türk Marşı, Türklerin Avrupa'da hayranlık uyandırdığı yıllarda Türk Marşı'nı da bestelemiştir.
Yani baktığımızda Mozart Avrupa'da bir Türk çağı başladığında, yani Türklerin hayranlık uyandırdığı bir dönemde Türkleri Osmanlı'yı anlatan iki büyük eser yazmıştır. Beste yapmıştır arkadaşlar. Birincisi Saraydan Kız Kaçırma. İkincisi de hepimizin tekrardan söylüyorum o meşhur Türk Marşı arkadaşlar karşımıza gelecektir. Aydınlanma çağındaki bilgi birikimi, bilim ve teknolojinin gelişmeleri sayesinde sanayi inkılabına ortam hazırlamıştır. Yani bilgi birikimi bir kartopu gibi düşün arkadaşlar. Avucumuza sıktık. Bu avucumuzdaki bir kartopu aslında bilgi birikimidir. Ama karda yuvarlamaya başlayınca bir kardan adama dönüşecektir. Bir çığa dönüşecektir. Baktığımızda da arkadaşlar aydınlanma çağındaki bilgi birikimi, bilimsel alandaki bilgi, bilim ve teknoloji alandaki gelişmeler ilerleyen zamanlarda bize sanayi inkılabını doğuracaktır. Yani bu döneme ortam hazırlayan şey aydınlanma çağıdır. Demişken aydınlanma çağından sonra sanayi inkılabına bakalım arkadaşlar. 18. ve 19. yüzyıllarda yeni buluşların üretime olan etkisi ve buhar gücüyle çalışan makinelerin makineleşmiş endüstriyi yani sanayi inkılabını doğurmasına sağlamıştır. Yani sanayi inkılabının doğmasını da böylelikle gerçekleşmiştir. Peki sanayi inkılabı ilk olarak nerede doğdu? İlk olarak nerede gerçekleşti? Bunun öncüleri kimlerdir dersek, ilk olarak İngiltere'nin Manchester kentinde başladı. Dünyanın ilk sanayi kenti olarak kabul edilir Manchester. 1733'te John Kay uçan mekik dediği dokuma makinesini icat etti. Özelliği şudur arkadaşlar. Şimdi bir usta veya işte iki usta, üç usta olsun hadi yuvarlayalım 5 usta belirli bir büyüklükteki halıyı bir haftada aşağı yukarı dokuduklarını varsayarsak, işte büyük bir halıyı bir haftada dokuduklarını varsayarsak, aynı halıyı, aynı büyüklükteki halıyı bu John Kay'ın yapmış olduğu uçan mekik dediği dokuma makinesi yani arkadaşlar bize şunu verecektir arkadaşlar. Dokuma makinesiyle halıyı dokuma işlemi işte bir usta bir makine bir günde. Şimdi 4 kişiden kar ettik, işçiden kar ettik. Süreden kar ettik. 5 gün yerine bir hafta yerine işte bir günde üretiliyor. Daha hızlı üretim elde ediyor. O zaman sanayi inkılabı üretimi arttıracak diyeceğiz. Yine 1765'te James Watt'ın buhar motorunu icat etmesi, yani buhar gücünden yararlanması da sanayi inkılabını doğurmuştur. Sanayi inkılabının sonuçlarına baktığımızda arkadaşlar, küçük el atölyelerinin yerini fabrikalar almıştır. Biraz önce verdiğim örnekte işte 5 kişi bir halıyı bir haftada 5 günde dokurken bir usta bir makine aynı büyüklükteki halıyı bir günde dokuyabiliyor. Üretim hızla artıyor. Küçük el atölyeleri Hızlı üretilip hızlı satılacak fabrika ürünleri karşısında daha pahalıya üretecekler. Çünkü adamlar 5 günlük üretim için, yani bir ürün için 5 gün harcamışlardır. Gün sayısının yevmiye hesabına vurulacak. İşte 5 kişinin ekonomik olarak karşılanması gereken bir maaşı vardır. Şimdi baktığımızda bunları yansıtabilmeleri için de ürettikleri ürüne bir vergilendirme, bir para birimi belirlemeleri lazım. Ama bir fabrikada bir makine ve bir usta hem günden tasarruf ediliyor hem işçi gücünden tasarruf edildiği için daha ucuza mal olacaktır. Küçük el atölyeleri hızlı üretim yapabilen fabrikalar karşısında da tutunamayarak yavaş yavaş yerini fabrikalara bırakacaktır. Yani küçük el atölyeleri kapanırken fabrikalaşmalar başlayacaktır. Bu dönemde kömür, petrol ve su gücüyle enerji kaynakları haline gelmiştir. Şimdi nasıl yani? Tamam, kömür ve petrol yeraltı kaynakları ama su nasıl? Buhar gücüdür canlar. Buhar gücü bir makinenin çalışmasını sağlayacaktır. O dönemde işte buharlı trenler diyoruz. Kara trendir aslında arkadaşlar. Hem kömür ve hem buhar gücüyle o çark sistemini buhar basıncıyla çalıştırarak itelemiştir treni. Bizim için de önemlidir. Sömürgecilik farklı bir boyut kazanmıştır sanayi inkılabı sonucunda. Dikkatinizi çekelim. Geçtiğimiz konularda anlatmıştım. Sömürgecilik ilk olarak ne zaman başlamıştı? Coğrafi keşiflerle başlamıştı. Ancak sanayi inkılabında ham madde ve pazar arayışı sanayisini tamamlayan ülkelerin, devletlerin daha fazla ham madde elde edebilmesi için, daha fazla ürettiklerini satabilmek için ham madde ve pazar arayışı içerisine girmesi, hatta ham madde ve pazar arayışı ihtiyaçlarını artmasından dolayı biz diyeceğiz ki sömürgecilik farklı bir boyut kazanmıştır. Yani sanayisini tamamlayan devletler kendi aralarında sömürge yarışı başlatmıştır. Biz burada şunu diyeceğiz. Sömürgecilik coğrafi keşiflerle başlarken sömürge yarışları sanayi inkılabı ile başlıyor. Sanayi inkılabının sonuçlarına yine baktığımızda kapitalizm, liberalizm, sosyalizm gibi, yani izimli kelimelerin oluşturan kapitalizm, liberalizm, sosyalizm gibi kavramlar da ortaya çıkmaktadır. Yine bu dönemde arkadaşlar işçi sınıfı ortaya çıkacaktır. İşçilerin çok fazla çalıştırıldığı için. İşçi sınıfının haklarını koruyan sendikalar ilk olarak yine sanayi inkılabı sonucunda karşımıza gelecektir. Peki sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'ne etkisi nedir? Dünyaya etkisini gördük. Peki bize etkisi nedir dediğimizde sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'ne etkisi şudur arkadaşlar. Osmanlı Devleti Avrupa'daki gelişmeleri yakından takip edememiş, hatta yakalayamamıştır. Avrupa'nın gerisinde kalmıştır. Osmanlı Devleti'ndeki bu durum küçük esnafların, yani küçük esnaf ve lonca teşkilatının çökmesine neden olurken <coughs> Osmanlı ülkesi kapitülasyonlar aracılığıyla da Avrupa devletlerinin açık pazarı haline gelmiştir. Fransız İhtilali. Fransız İhtilali nedenlerine baktığımızda canlar bir monarşi yönetimiyle karşılaşacağız. Baktığımızda bu dönemde kim vardır dersek 16. Louis tarafından mutlak monarşi ile yönetiliyordu Fransa. Yani mutlak krallıkla yönetiliyordu. Kralın ülkeyi geniş yetkilerle yönetmesi, halka karşı sorumluluk hissetmemesi, halktan uzak davran olması, halkın içerisine karışmaması, halkın sorunlarını çözmemesi, bunlar temel nedenler olacaktır. Halkın sınıflara ayrılması yine Fransız İhtilali'nin temel etkenleridir. Soylular, burjuvalar, köylüler ve köleler olarak adlandıracağız biz bu dönemi. Bozulan ekonomiyi düzeltmek için halka daha ağır vergiler verilmesi de Fransız İhtilali'ni etkileyecektir. Peki nasıl halka ağır vergiler veriyor sürekli olarak kral? Şimdi biraz önce sanayi inkılabını anlattık. Fransa Kralı Louis Amerika kıtasını İngiltere'ye karşı sömürmek istediğinde iki devlet sömürge yarışları sonrasında bu dönemde Amerika kıtasını sömürebilmek için birbirleriyle karşı karşıya gelecekler. İngiltere ile Fransa girişmiş oldukları bu savaş sonrasında Fransa yenilecek. Yenilince hem elindeki sömürgelerini kaybedecek, hem savaş masrafından harcamış olduğu bütçe sonrasında savaşı kaybetmiş olacak. Ayrıca İngiltere'ye savaş tazminatı ödeyecek. Yani bu durumun getirmiş olduğu ekonomik baskıyı yine Louis bir çıkış yolu olarak halka ağır vergiler yükleyerek bu durumdan kurtulmak isteyecek. Halk da buna tepki gösterecek. Bu durum sonrasında şunu göreceğiz biz. Halk işte vergileri boykot etmek için sarayın önünde toplanınca hepimizin bildiği o meşhur hikayedir arkadaşlar. Fransa kralının eşi Marie Antoinette halk ne için kapıda toplandı diye sorulduğunda işte yiyecek ekmek bulamıyorlar, vergileri ağır bulmuşlardır diyerek bir propaganda ortaya atıldığı söylenir. Bunun üzerine de Marie Antoinette halktan o kadar uzak olduğu düşünülüyor ki şu cümleyi kuruyor. Ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler. Günümüzde de bu geçerlidir. Ekmek bulamayan bir insana sen git de işte siz gidip deseniz ki ekmek bulamıyorsan pastayı, adam seni döver. Burada da o olmuş arkadaşlar. Bu propaganda sonrasında halk baskı ve zor kullanarak kral ve kraliçeyi tahtından indirip yönetimi ele geçirmiştir. Başka ne etkili olmuştur bu dönemde dersek, aydınlanma çağının düşünürleri etkili olmuştur. Voltaire gibi bilimsel alanda çalışmalar yaptığı için etkili olmuştur. Özellikle Jean-Jacques Rousseau'nun eserleri arkadaşlar bizi Fransız İhtilali'nde yönlendiren bir aydınlanma çağı düşünürü diyeceğiz. 1789 yılında, tekrar söylüyorum, 1789 yılında halkın ayaklanması sonrası Fransız İhtilali gerçekleşmiştir.
Fransız İhtilali sonrasında arkadaşlar biz bir şifre karşımıza gelecek. Fransız İhtilali'nin getirmiş olduğu değişikliklerle birlikte biz bir şifre olarak aklımızda kalmasını istiyorum ben her zaman. Hamide diye kodlayacağız. Hamide diye kodladığımızda karşımıza gelen hürriyet, adalet, milliyetçilik, insan hakları, demokrasi ve eşitlik gibi kavramlar dünyaya yayılmıştır. Milliyetçilik akımının getirmiş olduğu düşünce şudur. Her ulus kendi geleceğini kendisi karar vermelidir. Yani her ulusa bir devlet düşüncesi hakimdir. O zaman milliyetçilik akımıyla biz çok uluslu devletleri göreceğiz. Çok uluslu devletlere olumsuz etkisini göreceğiz. Yani imparatorlukların parçalanarak yıkıldığını biz bu dönemde göreceğiz. Yani milliyetçilik fikrinin yayılmasıyla göreceğiz. Peki milli egemenlik fikri krallıkların yıkılabileceğini anlaşılıyor arkadaşlar. Artık yani monarşi yönetimi yerine millet egemenliği de Fransız İhtilali ile aklımızda olacaktır. Fransız İhtilali ile birlikte arkadaşlar biz artık yakın çağın başlangıcında kabul edeceğiz. Peki bizi hangileri etkilemiştir? Fransız İhtilali'nin sonuçlarından hangileri Osmanlı Devleti'ni etkilemiştir? Şimdi baktığımızda arkadaşlar hürriyet, adalet, milliyetçilik, insan hakları, demokrasi gibi, eşitlik gibi dünyaya yayılan fikir akımları Osmanlı Devleti'ni de etkilemiştir. Yani bu fikir akımlarının tamamı Osmanlı Devleti'ni etkilemiştir. Soru 1. Hangileri etkiledi dersek hepsi. Soru 2. Biraz zorlaştıralım. Bunlardan hangileri Osmanlı Devleti'ni olumlu etkilemiştir? Milliyetçilik fikri dışındaki adalet, hürriyet, insan hakları, demokrasi ve eşitlik Osmanlı Devleti'ni olumlu etkilerken Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkileyen milliyetçilik fikridir. Milliyetçilik fikri tekrar söyleyelim. İmparatorlukların, çok uluslu devletlerin parçalanıp yıkılmasına neden oldu. Azınlık isyanlarının çıkmasına neden oldu. Demişken Osmanlı Devleti bir imparatorluk değil mi? O zaman milliyetçilik fikri Osmanlı Devleti'ni olumsuz yönde etkilerken milliyetçilik fikri dışındaki fikirler Osmanlı Devleti'ni olumlu yönde etkilemiştir diyeceğiz. Karşılaştırmalı soru olarak da karşımıza gelebilir. Hangisi olumlu yönde, hangisi olumsuz yönde etkilemiştir diyebilir hocalarımız. Aman buraya dikkat edelim. Gelelim birkaç tane kavram bilgimiz var arkadaşlar. Daha önce de bahsetmiştim. Birkaç tane eklendi bunlara. İhtilal neydi? Tekrar hatırlayalım. Bir devletin siyasal, toplumsal, ekonomik yapısını kökünden değiştirmek amacıyla geliştirilen halk hareketidir. Çok ulusluluk nedir? Birçok milletin bir arada bulunması, yaşamasıdır. Örneğin Osmanlı Devleti içerisinde Sırp, Bulgar, Rum, Makedon, Arnavut, Arap, Türk gibi arkadaşlar milletlerin bir arada yaşaması da biz çok ulusluluk diyeceğiz. Demişken azınlık ne demektir? Osmanlı'da yaşayan sayısı Türklerden az olan ya da Türklere göre daha az olan Sırp, Bulgar, Yunan, Ermeni ve benzeri milletlere biz azınlık diyeceğiz. Milliyetçilik nedir? Biraz önce bahsettim. Her milletin bağımsız olması ve kendi devletini kurmasını öngören bir siyasi düşüncedir. O halde her millete bir devlet düşüncesi milliyetçilik fikridir. Her millet, her ulus kendi geleceğini belirleyecekse, kendi devletini kuracaksa diyoruz. Her millete bir devlet ya da her ulusa bir devlet buradan milliyetçilik fikrini getirecektir. Meşrutiyet dediğimiz kavram ise arkadaşlar padişahın yanında halkın da yönetime gelmesidir. Yani padişahın yanında bir de halkın seçtiği milletvekillerinin oluşturduğu meclisin yer aldığı yönetim sistemine biz meşrutiyet diyeceğiz. Biz bu dönemde Osmanlı Devleti döneminde birinci meşrutiyet ve ikinci meşrutiyeti göreceğiz. Ayrıca arkadaşlar ilk defa meşruti yönetimi İngiltere'de Magna Carta ile birlikte meşruti yönetim gelecektir arkadaşlar. Sömürgecilik dediğimiz kavram ise arkadaşlar sanayi inkılabıyla, hatta coğrafi keşiflerle başlayıp sanayi inkılabıyla zirveyi görecektir arkadaşlar. Sanayi inkılabının sonucunda. Sömürgecilik dediğimiz bir devletin ya da büyük bir devletin gelişmemiş ülkelerin yeraltı ve yerüstü kaynaklarını istedikleri gibi kullanmasıdır. Bir nevi zor kullanmasıdır arkadaşlar. Yani büyük bir devletin, gelişmiş bir büyük devletin gelişmemiş ülkelerin yeraltı ve yerüstü kaynaklarını, tekrar ediyorum, istedikleri gibi kullanmasına biz sömürgecilik diyeceğiz. Evet arkadaşlar, sizlere veda etmeden önce bir önceki konumla ilgili bir soru sormak istedim. Reform hareketleri sonucunda Avrupa'da Protestanlık mezhebi ilk olarak hangi anlaşmayla ne zaman serbest bırakıldı? Birinci sorum. İkinci sorumda reform hareketleri Osmanlı'da neden olmadı? Yani Avrupa'da bir reform hareketi varken Osmanlı Devleti'nde neden reform hareketleri olmamıştır? İkinci sorum. Cevapları yorumlara yazarsanız dönüş yapacağım. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Tekrardan görüşmek dileğiyle.